Abi çok teşekkür ederim önce.
Rica ederim.
Bizi çağırdın ve bu güzel arabayı bize sunduğun için.
Her zaman kardeşim.
Daha önce de Soner abiyle bir video yaptık. Eğer onu hala izlemediyseniz şurada bir yerde link çıkar, izleyebilirsin.
Araba harbi çok dikkat çekiyor ya.
Çeker kanka.
Hani herkes bakıyor yani.
Ama ben size harbi geçen çok büyük kırıldım.
Neden abi?
Neden diyeceksin? Şimdi kanka bana bir tane sarı S2000 geldi.
Evet abi.
Arkadaşımdan.
Biliyorum abi, söyledin sen bana.
Aldım. Lan onunla o kadar gazladım ettim. Tam satmaya niyetlendim. Bir saniye, Eyşan arıyor. Alo.
Şimdi arkaya buradan koltuğu açarak mı binilir yoksa senin...
Bir saniye, Eyşan arıyor yine.
Üf.
Oradan bağırtır veyahut da...
Yine mi Eyşan arıyor? Daha önceden Soner abiyle sözleştik ama şimdi bir daha arayalım. Değişen bir şey olmuş mu müsaitlik durumunda?
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor.
Soner <laughs> bir 5 dakika sonra bir daha deneyelim.
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Lütfen hattan ayrılmayınız. Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor. Aradığınız kişi şu...
Alo.
Alo.
Soner abi kimle konuşuyorsun ya?
Hayranlarımla.
Ha tamam abi. Of. Abi görüşürüz.
Kapıyı kapatayım mı?
Yok ben kapatırım abi. Gördün mü? Abi araban zaten akıllara zarar ya. 2007 model bir araba ama yakıyor arkadaşlar yani. Bu arabaya şimdi binip de bir yere çektiğiniz zaman dönüp bakmayacak insan sayısı çok az değil mi abi?
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amına.
Bununla kız düşer mi abi?
Kanka ben bununla Ortaköy'e gidiyorum. Ortaköy'ün girişinde direkt arkaya 3 tane kız oturuyor kanka.
Evet abi.
Yani direkt zıplıyor kanka.
Şaka yapıyorsun. Arkaya 3 tane kız oturuyor.
Aynen öyle zıplıyor.
Kızlar ince herhalde abi yani çünkü arkaya 3 kişinin oturması için.
Kanka ince. Ya normalde sığmıyor da ben birazcık dar belli seviyorum. İnce seviyorum.
<laughs> Hayda. Abi bunu yayınlayacağız, ne yapıyorsun?
Aynen zaten Varex bir egzozu var kafam kadar.
Aynen öyle. Tabii. Tabii.
Şöyle bacak sokuyorsun.
Var eksiz S2000 memesiz karıya benzer hacı.
Abi bunu yayınlayacağız.
<laughs> Abi ortalama ne kadar yakıyor? Sen LPG taktırmışsın yani benzinde.
Kanka bu araba rolantide 25 kuruş, şehir içi 1 lira, basarsam 1,5 lira, park halindeyken de can yakıyor, can.
Abi buna çalışım mı geldi? <laughs> İyi abi sen arabayı durdur o zaman. Böyle kalsın istersen biraz daha geri geri al. Madem garaja çıkmıyor. Şu egzozun büyüklüğüne baksana. Abi geri geri al dedim, sen ne yapıyorsun ya? Soner abi de geri yok. İleriden dönüyor. Tamam abi. S2000'in var abi, tamam. Gamze Hanım merhaba. Ben de Emirhan, bu BMW'nin sahibiyim.
Burada bir BMW varmış. Sahibi kim?
Buyur kardeş benim.
Artık sahibi sen değilsin.
Alış artık, öyle birisi yok.
Bile bile yandı yüreğim.
Araç 50 binde arkadaşlar. Hiç durmadınız herhalde. Siz mi çok fazla bindiniz? Evet yani. Yine onlarla da alakalı anınız vardır diye nerede kullandınız, nerelere gittiniz demek istemiyorum. Çok fazla tatiller yapılmış.
<laughs> Ayşegül Hanım öncelikle
Ayşenur ismim.
Olur mu?
Ayşegül Hanım tekrardan merhaba.
Ayşenur <laughs> ismim.
Pardon.
Ayşegül Hanım 1 milyon 100 bin yazmışsınız.
Ayşenur.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa.